Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Rusya Sağlık Bakanlığı koronavirüsün aşısının bulunduğuna yönelik bir açıklama gerçekleştirdi. Biz de bugün Mustafa Kemal Paşalılara bu aşının denenmesi için gönüllü olur musunuz diye sorduk. Bakalım Mustafa Kemal Paşa gönüllü mü değil mi? Eda, Rusya Sağlık Bakanlığı koronavirüsün aşısının bulunduğunu belirtti. Bu aşının denenmesi için gönüllü aranıyor. Gönüllü olur musun?
Olur mu abi?
Neden olursun, sakata gelmesin?
<laughs> Ülkemiz kurtulsun. Şaka be, Rusya'daki insanlar bulmuş. Bence Türk hekimler de bulabilir.
Peki Rusya buldu şimdi. Gönüllü ol deseler aşının denenmesi için kabul der misin?
Düşünmem lazım.
Gönüllüye yüz bin dolar ödül deseler.
Para için hiçbir şey yapmam.
Gerçekten mi? Aşı ama sonuçta ya.
Abi
Küçük bir şans verirsin belki. yüz bin dolar da iyi para.
ama insanlar kurtulacaksa, bir ihtimal varsa belki, ama kurtulmayacaksa neden e, beni denesinler ki?
Kurtulup kurtulmayacağını aşıdan sonra göreceğiz. A
Ya bana bir şey olursa ailem ne yapacak?
ne kaybederiz?
Sevenlerim var. Beni kaybedersin.
Çok mu önemli?
Ben de bir bireyim abi. Aşk olsun. Çok herkes önemli. Sen de önemlisin. Kameraman abi de önemli.
O zaman biz seni riske atmayalım. Sen bizim için çok önemlisin Eda.
Herkes önemli. Herkes yaşasın ama insanlar ölüyor.
Sağlıklı yaşasın.
Sağlıklı maskemizle yaşayalım.
Tamam.
Hayır. En son aşı bulunduğunda bayıl şey, aşı vurulduğumda bayılmıştım.
Ne zaman?
Ee, geçen sene falan.
Ama bu koronavirüs aşısı şimdi önemli yani. Hayat için önemli.
Olsun.
Olmam diyorsun.
Olmam.
Ben de olmam. Ben atlatırım zaten.
Olmam dedi.
Aynen hastalık.
Ama insanlığın geleceği için önemli. Sen de test edeceğiz.
Ya belli olmaz ama.
Ben de olmam ya.
Peki gönülle yüz bin dolar ödül.
Olurum.
<laughs> Net.
Ne oldu az önce olmuyordun?
Olurum olurum.
Ama şimdi bir bildikleri vardır, ben olurum.
Bir ana döndük.
Ben olmam ya. Sağlık daha önemli.
Arkadaşların alsın yüz bini, belki arada bir şeyler düşer.
Abi olmasına olurum da şimdi nasıl olacak? Biz Karacabey'de oturuyoruz biz.
Göndeririz biz seni Rusya'ya.
Ru- Rusya'ya mı gideceğiz?
Rusya abi sen ne anladın?
Ben sandım burada abi.
Burada değil. Rusya Sağlık Bakanlığı açıkladı bunu. Dedi ki böyle böyle bir aşı bulduk. Denemek için gönüllü arıyoruz. Ertan gönüllü olur musun dediler.
Abi olmasına olurum da şimdi nasıl olacak be?
Gönüllüye de yüz bin dolar ödül var.
Harbi mi?
He?
Yok abi yok.
Ne oldu, parayı duyunca vazgeçtin? Aslında oluyordun ha.
Yok yok abi.
Niye?
Gere yok gerek yok be. Abi bu olsun. <laughs> Arkadaş olsun.
Hüseyin, Rusya Sağlık Bakanlığı koronavirüsün aşısının bulunduğunu açıkladı. Deneme için gönüllü aranıyor. Gönüllü olur musun?
Bilmem, düşünmedim yani.
Düşün bakalım ya, olur musun? Gönüllüye yüz bin dolarda ödül var.
Hmm, Olmazdım herhalde.
yüz bin dolar.
Aynen, Türkiye olsa tamam da şimdi ne bileyim.
Ya sen paraya bak, yüz bin dolar yedi yüz otuz bin lira yapıyor.
Bilmem, düşünmem lazım.
Düşün o zaman bakalım.
Bilmiyorum, şu an hiç öyle bir şey karar vermedim yani.
Vurdurmam diyorsun.
Nasıl?
Vurdurmam diyorsun. Aşıyı.
Bilmiyorum. Karar vermedim yani.
Emine abla, Rusya Sağlık Bakanlığı koronavirüsün aşısının bulunduğuna dair bir açıklama yaptı ve deneme için gönüllü arıyor. Gönüllü olur musun?
Olurum. Olurum, ben sağlık uzmanı olarak çalıştım. Olurum elbette. Olurum.
Tıp dünyası için canım feda diyorsun.
Olsun. Çünkü ben bir taneyim, milyonlarca insan var dünyada.
Peki.
Elbette olurum.
Ya onca haber dinliyorum ben. Ben şu an bir şey diyemem mi ya?
Abi böyle bir teklif sundular. Alaaddin abi dediler, bu aşıyı sende deneyeceğiz. Evet ya da hayır.
E, aman vurulacak mı bana ama?
Nasıl?
Aşı vurulacak mı bana?
Aşı bulundu. Sen de deneyeceğiz. Kabul eder misin böyle bir şeyi?
Kabul ederim, ne etmeyeyim?
Ediyorsun.
Ederim.
Ya abi sakata gelirsek sonunda?
E, gelir gelir, o Allah'ın tecellisi o. Yarın çıkacağımız garantisi yok ki.
O kadar. Doğru söylüyorsun abi.
Bu durum bu yani.
Tamam.
Vallahi ben denek hayvanı değilim.
Ama insanlarda deneyeceğiz şimdi. Geleceğimiz için önemli bir şey.
Tamam da bilim, bizim bilim insanlarımız çıkıyor. Pek güvenemiyoruz diyorlar. Yani bir vatandaş olarak ben de güvenmiyorum.
Gönüllülere yüz bin dolar ödül varmış abi. Fikir değiştirir mi bu para?
Vallahi parayı görünce her şey yapıldığına göre bu ülkede çıkanlar olur.
Çıkanlar olur.
Evet.
yüz bin dolar değil para.
İyi para. Yani ben olumlu bakmıyorum.
Ama sen olumlu bakmadın.
Olmam abi.
Gönüllülere yüz bin dolar ödül var.
O zaman olurum abi.
Niye, ne oldu?
<laughs> Vallahi hiç bilmiyorum abi. Olurum ya.
Olursun.
Her türlü. Paralı yerde olurum.
Tabii ki de olmam çünkü virüs çıkalı zaten şurada altı ay kadar bir süre oldu.
Evet.
Tehlikeli buluyorum ben şahsen.
Gönüllüye yüz bin dolar ödül diyorlar.
E yine de olmam ya, canımdan kıymetli değil.
Çok zor çünkü aşının sonucunda ne olacağı belli değil.
yüz bin dolar da gönüllüye ödül var. Bu senin fikrini değiştirir mi?
Yok, fikrimi değiştirmez. Yani yüz bin dolar değil, iki yüz bin dolar da olsa değişmez.
Değişmez.
Yani değişmez.
Kafamda soru işaretleri var. Kabul etmiyorum bunu diyorsun.
Kesinlikle etmem.
Olmam.
Neden?
Yani eğer bu ülkede olsaydı mesela o aşı olabilirdim ama başka ülkelere şu an güvencim yok.
Güvenci yok. Gönüllülere yüz bin dolar ödül varmış.
Ben paraya bakmam.
Bakmam.
Yani kendi canım daha önemli.
Gönüllü olmam.
yüz bin dolar ödül var.
yüz bin dolar ödül var. Yok ya, gönüllü olmam.
yüz bin dolar ödül.
Sağlık daha önemli. Sağlık başta gelir diye düşünüyorum. O yüzden gönüllü olmam. Ya çünkü kesin olarak da onaylanmadığı için yüzde yüz hani ileride bir sorun çıkartacağı belli değil. Hani bir sağlık sıkıntısı yaşayabiliriz aşı yüzünden. Belli değil. Şu an için yok yani.
Olmam.
yüz bin dolar gönüllüye ödül var.
Yine de olmam abi.
Niye abi?
Koronaya inanmayan birisiyim. İnanmayan birisi olduğum için de bu aşıyı denemem yani.
yüz bin doların ne kadar yaptığını ikimiz de biliyoruz değil mi?
Sağlık elden gittikten sonra para lazım değil abi.
Değeri yok diyorsun.
<laughs> Parayı buluruz bir şekilde.
Vallahi olmam herhalde ya. Ya da olurum ya.
Olurum.
İlk önce olmam dedi, sonra olurum dedi. Neydi fikrini değiştiren?
Abi zaten bu hayatta boşuna yaşıyoruz. Ölsek de kime kalmış. Bırak da orada ölelim.
Öyle deme ya.
Vallahi Vallahi bırak da orada ölelim.
yüz bin dolarda ödül var ha.
Zaten rastgele yaşıyoruz. Ölelim.
Olmam.
Neden?
Çünkü zaten şey hani bunları koronaya yakalanan insanların denemesi lazım ilk önce. Ve hani bulduğuna şahsen ben daha inanmıyorum. Yani hemen bulunabileceği kesin bir çözüm değil bence.
İnanmıyorum. Gönüllülere yüz bin dolar ödül olsa peki dener misin aşıyı?
Yine de kendimi feda etmem.
Gönüllü olur musunuz?
Kesinlikle hayır.
Gönüllülere yüz bin dolar ödül var.
Hiç önemli değil. Kesinlikle düşünmüyorum.
Olmam abi.
yüz bin dolar ödül var gönüllülere.
Yine olmam abi.
Niye abi?
Yok abi.
İyi, iyi para değil mi yüz bin dolar?
Olsun da canımdan önemli değil abi.
Öyle mi?
Öyle abi.
Belki cana gelmez belki ya, bir şey olmaz. Denemekte fayda var gibi.
Gibi gibi de ondan sonra para geldi mi sonra sakat kalabiliriz abi.
Yiyemedim parayı ne yapayım diyorsun. Bir şey olursa.
Evet abi, o da var.
Gönüllü olur musun?
Yok abi.
Gönüllüye yüz bin dolar ödül var.
Yok abi.
yüz bin dolar.
Yok abi, candan daha mı kıymetli abi? Yok.
Kötü bir şey olmaz ya. yüz bin de koyarsın cebe.
Yok abi, hiç gerekmiyor. Yok abi, gerekmiyor. Bu kadar yani.
Para lazım değil o zaman.
Yok abi. Para çok abi, Allah iman versin yeter.
Allah daha çok versin o zaman. Peki, teşekkür ettim. Görüşürüz. Sağ ol.